فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi amma ba'd. Bugün üç Aralık Pazar iki bin yirmi üç. İlmi derslere kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Hanbeli mezhebinin üzerinde konuştuk ve Hanbeli mezhebinin genel itibariyle Hanbeli mezhebinin temel özelliklerini zikrettik. Bugün ikinci aşaması olan Merhaletil Mutevassitin dedikleri ikinci aşamaya değineceğiz. İlk aşama birinci kısım bildiğimiz üzere Ahmet bin Hanbel'in hayatıyla başlıyor ve vefatıyla iki yüz kırk birde son buluyor. Bu ilk aşama ta İmam Ebu Yala'ya kadar gidiyor. İmam Ebu Yala da bildiğimiz üzere Hicri dört yüz elli sekizde vefat ediyor. İmam Ebu Yala'nın ölüm tarihinin veyahut da İmam Ebu Yala'nın doğum tarihinin başladığı zamana kadar Hanbeli mezhebinin ilk dönemi ele alınıyor. Bu ilk dönemde de bazı özellikler var diye söylemiş. Kitapların toplanması, rivayetlerin toplanması gibi bazı özelliklerden bahsetmiştik. İkinci dönem Kadı Ebu Yala diye bilinen alimle başlıyor. Kendisi Hicri dört yüz elli sekizde vefat ediyor ve kendisi mezhebin en büyük otoritelerinden birisi oluyor ve mezhebin yayılmasına en çok katkı sağlayan isimlerden birisi oluyor. Çünkü kendisi kadılık görevini alıyor. Geçen derste söylemiştik. Hanbeli mezhebinin yayılmasına engel olan veyahut da Hanbeli mezhebinin yayılmasının gecikmesine sebep olan şeylerden birisi resmi bir görev almamalarıydı. Bu resmi görev almamaları o bölgelerde de mezhebin yayılmasına engel oluyordu. Ya da yayılmasının gerçekleşmesinde bir engeldi diyebiliriz. Hatta İmam Zehebi demişti ki bu mezhebin imamları mezhebine zulmettiler. Çünkü onlar kadılık görevi veyahut da tedris görevini bir yerde üstlenmediler. Bu da Hanbeli mezhebinde bahsetmiştik. Onların özellikle Ahmet bin Hanbel'den öğrendikleri ve Ahmet bin Hanbel'in esas olarak hayatında koyduğu resmi bir görev almama tavrından ötürü gerçekleşiyordu. Ancak Ebu Yala, Muhammed İbn Hüseyin el-Farra kendisi Irak bölgesinde kadılık görevinde bulunuyor ve böylelikle Hanbeli mezhebi resmi bir kurumda var olduğu için artık insanlar mahkemelere başvurduklarında o başvurdukları mahkemelerden birisi de Hanbeli mezhebi üzerine hükmediyor. Bu da mezhebin yayılmasına sebep veriyor. Öyle ki Hanbeli kitaplarında kadı diye isimlendirildiğinde mutlak bir şekilde Kadı Ebu Yala akla geliyor. Bu derece mezhepte meşhur olmuş. Bu dönemin bitmesi de tartışma olmakla birlikte iki temel kısma ayrılmış. Birincisi denmiş ki bu dönem Kadı Ebu Yala ile başlıyor. Muvaffakuddin İbn Kudame ile bitiyor. Kendisi Hicri altı yüz yirmi yılında vefat ediyor. Bir grup alim demiş ki Kadı Ebu Yala ile başlıyor ve Kadı El-Merdavi ile bitiyor. O da Hicri sekiz yüz elli beş yılında vefat ediyor. Bu iki kavil üzere ikiye ayrılmış. Ancak alimler şunu söylemişler ki Hanbeli mezhebi İbn Kudame'den önce bir şey, İbn Kudame'nin gelmesiyle başka bir şey oldu. Çünkü İbn Kudame mezhebe çok büyük katkılarda bulunmuş ve mezhebin gelişmesinde önemli bir rol oynamıştır. Öyle ki İbn Teymiye onun hakkında şu ifadeyi kullanıyor. Şam bölgesine Evzai'den sonra, ki Evzai de Hicri yüz elli yedide vefat ediyor. Yani Hicri yüz elli yediden altı yüzlü yıllara kadar Şam bölgesine İbn Kudame'den daha fakih bir kimse girmemiştir. Kendisi İbn Kudame hem ilmi olarak çok ciddi mücadelelerde bulunmuş, Hanbeli mezhebinin gelişmesinde çok önemli rol oynamıştır. Aynı zamanda kendi döneminde meşhur Kudüs Savaşı ve Selahaddin Eyyubi'nin ordusuyla birlikte, Nurettin Zengi'nin ordusuyla birlikte Kudüs'ün fethine katılmış olması söz konusu. Aynı zamanda böyle bir mücadelesi de söz konusu olmuş. Cihada katılmış. Bu cihetiyle hem mezhebe bu şekilde katkıda bulunması hem de ibadet anlamında ve mücadele anlamında ortaya koyduğu şeyler de mezhepte önemli bir yer et- etmiş. Mezhep Kadı Ebu Ya'la ile birlikte başlıyor ve Kadı Ebu Ya'la'nın bazı önemli talebeleri var. Bu önemli talebeler mezhebin oluşmasında önemli rol oynuyor. Tabi Kadı Ebu Ya'la'nın bize elimize ulaşmış önemli bazı kitapları var. Hanbeli mezhebinin öğrenilmesi anlamında en önemli kitaplardan bazıları. Bunlardan bir tanesi Et-Ta'lika diye bilinen bir eseri var. İkincisi Er-Rivayeteyn vel Veceheyn diye bir kitabı var. Yine El-Cami-s Sagir diye bir kitabı var ki bu kitaplar mezhebin önemli kitapları. Çünkü kendisi bu kitaplarda kendisinden önceki merhalelerin görüşlerini tartışıyor, onların kavillerini zikrediyor ve tercihlerde bulunuyor. O yüzden de kitapları büyük önem arz ediyor. İkincisi kendisinin önemli talebeleri var ki bunlar aynı şekilde mezhebin yayılmasına ve mezhebin gelişmesinde önemli rol oynamışlar. Bunların başında da Ebu'l Hattab el-Kelvezani geliyor. Bu imam Kadı Ebu Ya'la'nın önemli talebelerinden birisi ve önemli eserleri telif etmiş. Bu eserler de mezhepte bir kavil tercih edileceği zaman bu kitaplara dönülmeden tercih edilemeyecek konuma gelmiş. Bu cihetiyle Ebu Ya'la'nın talebelerinin önemli bir rolü var mezhebin içinde. Yine Ebu Ya'la'nın talebelerinden İbn-i Zahuni diye bir talebesi var. Bu imam da aynı şekilde kitaplarında özellikle El-Vadıh isimli kitabında mezhebin aktarılmasında önemli rol oynamış ve Hanbeli mezhebinin kendisinden önce gelen imamlarının kavillerini çokça aktara gelmiş. Üçüncü imam çok da meşhur olan ve çok da bilinen imamlardan birisi İbn Akil. Kendisi Ebu'l Vefa İbn Akil hem Ebu Ya'la'nın önemli talebelerinden birisi hem de İbn Akil çokça kitap telif etmiş. Çok önemli eserler bırakmış ve İbn Akil daha öncesinde Mutezili olan birisi. Mutezili görüşünden ayrılıyor. Sonra Ahmed bin Hanbel'in mezhebine geçiyor. Hem fıkıhta hem itikatta ve deniliyor ki ilim okumayı iki gecede terk etmiş. Bir annesinin ve babasının öldüğü geceler, bir de evlendiği gün. Bu iki günün dışında ilim okumayı terk etmemiş. Öyle ki kendisinden nakledilen bir kitap var ki bugün bizim elimize ulaşmıyor. El Funun diye. Bu kitap alimlerin söylediğine göre sekiz yüz cilt. sekiz yüz ciltlik bir kitap yazıyor. Ve birçok ilimden aktarım yapıyor. Yani sadece fıkıh, hadis, tefsir vesaire değil, tıp ve benzeri birçok dalda bilgi aktarıyor. Ancak bu kitap günümüze ulaşmış değil. Bazı alimler bu kitabın bazı ciltlerini gördüğünü söylüyorlar. İbnül Cevzi gibi vesaire. Bize de günümüze de en son duyduğum kadarıyla yüz kadar cildi ulaşmış diye söyleniyor. Ama henüz böyle basılmış bir şey yok. Sadece el yazması olarak olduğu zikrediliyor. Bu imam mezhebe önemli, mezhebin içinde önemli bir rol oynamış. Kitapları özellikle de usulü fıkıhta yazdığı El-Vadıh isimli kitabı önemli bir yere sahip olmuş. Bu cihetiyle mezhebin en önemli isimlerinden birisi hale gelmiş ki Kadı Ebu Ya'la'nın talebesi olması da burada önemli bir etken olmuş. Aynı şekilde İbnül Benna diye talebelerinden birisi var söz konusu Ebu Ya'la'nın. O da çok meşhur olarak aldığımız geçen derste zikredilen Muhtasar-ı Hıraki'nin şerhini yapıyor El-Mukni isimli eseriyle. Bu kitap da aynı şekilde mezhebin en önemli kitaplarından birisi oluyor. Bu dönemde özellikle alimler usulü fıkıh anlamında mezhebin nasıl bir meseleden istinbat yaptığını, hangi delilleri öncelik verdiğini, hangi delilleri esas alarak fıkıh meselelerini ortaya çıkarttığını ele alan kitaplar yazmışlar. Bunların başında Kadı Ebu Ya'la geliyor. El-Udde isimli bir usulü fıkıh kitabı yazıyor. Bu kitap Hanbeli mezhebin içinde ilk usulü fıkıh kitabı diyebileceğimiz kitaplardan birisi. Yine İbn Akil yazıyor, yine talebesi Ebu'l Hattab yazıyor. Bu kitaplar artık Hanbeli mezhebinin oluşumunun başlangıcıyla ilgili önemli rol oynuyor. Çünkü bazen fıkhi görüşler farklılık arz edebilir mezhebin içinde. Ancak bu fıkhi görüşler nasıl oluşuyor? Bu usulü fıkha dönüyor. Bu esaslar neler? Bir meseleyi ele alırken o konuda ayet ve hadis varsa nasıl davranacağız? O konuda sadece hadisler varsa nasıl davranacağız? İki hadis birbiriyle çelişiyor gibi gözüküyorsa nasıl davranacağız? Sahabe kavlinin hükmüne, kıyasın hükmüne, bu gibi şeyleri ele aldıkları kitaplar telif ediyorlar ki artık fıkhi görüşler farklılık arz etse de bu temellendirilen esaslara göre yeni meseleler çıktıkça üzerine bina edilebilir. Yani bugün varsayıyorum geçmiş imamların herhangi birisinin konuşmadığı bir mesele var. Bu meselede Hanbeli mezhebi ne diyor onu merak ediyorum. Usulü fıkıh kitapları bize o esaslar neler ve hangi esaslara göre bu yeni meseleyi ele almak durumundayız bunu öğretiyor ve o meselelere binaen bugün Hanbeli mezhebi olsaydı veyahut da imamları neler derdi bunu öğreniyor. Bu cihetiyle usulü fıkıh kitapları ilk kez bu dönemde telif edildiği için mezhebi o tabiri caizse tesis döneminin başlangıcından artık yavaş yavaş oturma dönemine götürüyor. Bu cihetiyle hem Kadı Ebu Yala hem de talebeleri önemli rol oynuyor. Ardından mezhebin içinde mezhebin tabiri caizse yönünü değiştiren ve mezhebin yaygınlaşmasında veyahut da genişlemesinde önemli rol oynayan iki isim geliyor. Bunlardan birisi Mecdüddin İbn Teymiye, meşhur bilinen İbn Teymiye'nin dedesi ve ikincisi de Muvaffaküddin İbn Kudame. Bu iki isim mezhebin içinde çok önemli rol oynuyorlar. Öyle ki kendilerinden sonra gelen herkes bu iki ismin kitaplarına dönmüş. Bu iki, iki isim olmadan, bu iki ismin görüşleri olmadan herhangi bir şekilde bir meselede hüküm verme işine gitmemişler. İbn Teymiye'nin dedesi kendisinin bizim elimize ulaşmış bir kitabı var. Fıkhi anlamda. El-Muharrar isimli bir kitabı var. Tabi aslı itibariyle kendisinin Hidaye isimli kitaba yaptığı bir şerh var ki bu şerh aslında çok önemli bir yere sahip. Bir de Muharrar isimli kitabı var. Aynı şekilde Hanbeli mezhebinin delillerini ortaya koyan Muntakal Ahbar isimli bir kitabı var. Yaklaşık içinde üç bin dokuz yüz kadar hadis rivayet ediyor. Bu kitap şu özelliğe sahip. Fıkıh metinleri kitapları gördüğümüz üzere veyahut da okuduğumuz üzere içinde çokça delil barındırmıyor. Yani ayetten deliline, hadisten deliline çokça zikredilmiyor. Çünkü orada amaç meselelerin öğrenilmesi, fıkhi meselelerinin fetva anlamında, amel etme anlamında öğrenilmesi. Yani abdestin hükümleri neler, abdesti bozan şeyler neler, abdestin müstehapları neler, bunları sadece öğretiyor tek tek zikrederek. Ama ayet ve hadisleri delil olarak zikretmiyor. Mecdüddin İbn Teymiye geliyor, Muntakal Ahbar isimli bir kitap telif ediyor ve içine yaklaşık üç bin dokuz yüz kadar hadis koyuyor. Bu hadislerin hepsi Hanbeli mezhebinin delilleri olan hadisler. Yani tabiri caizse diyor ki bizim fıkıh kitaplarında yazdığımız şeylerin delillerini merak ediyorsanız işte o deliller hadislerden bunlar.
Ve tek tek işte mesela Kitab-ı Tahara diyor, sonra taharet bölümüyle ilgili hadisleri zikrediyor. İşte kaplar diyor, kaplarla ilgili hadisleri zikrediyor. İşte namazın rükünleri, rükünleriyle ilgili hadisleri zikrediyor. Ve böyle mezhebin içinde delil olan veyahut da mezhebin delil olarak kullandığı hadisleri ele alıyor. Sonra geliyor bir imam, çok meşhur bir imam bu kitabı şerh ediyor. Eşşevkani, Neyl Levtar isimli kitabında geliyor bu kitabı şerh ediyor ve bu kitap bugün on beş on altı olarak basılmış bir halde bizim elimizde bulunuyor. Bu kitap çok önemli bir yere sahip. Özellikle Hanbeli mezhebinin delillerinin bilinmesi anlamında delilleri neler? Çok önemli bir rol oynuyor. Bununla birlikte Mecdüddin İbn Teymiye kendi döneminde artık mezhebin içinde tercihte bulunan ve mezhebin içinde görüşleri mezhebin ne olduğunu belirleyen hale geliyor. İbn Teymiye'nin babası da aynı şekilde büyük bir alim. Ancak babası bazı alimlerin ifade ettiği üzere İbn Teymiye ve dedesi arasında kaybolmuş. Şöhreti gitmiş duruma gelmiş. Ancak dedesinin mezhebin içindeki konumu ve alimlerin ona ihtiramı İbn Teymiye'nin de Hanbeli mezhebini ele al- alması anlamında veyahut da öğrenmesi anlamında çok kuvvetli bir yere gelmesinde etken olmuş. Çünkü dedesi mezhebin önemli imamlarından birisi. Bu cihetiyle bir miras bırakılmış İbn Teymiye'ye. İbn Teymiye de bu mirası çok güzel bir şekilde ele almış ki birazdan İbn Teymiye'nin de bazı mezhep üzerindeki etkilerini zikredeceğiz. İkinci isim Muvaffakuddin İbn Kudame. Evet, Türkçe'ye tercüme edilmiş. Dedesinin kitabı Türkçe'ye tercüme olmuş bir durumda beş cilt şeklinde. E, hatta tercümenin de yanında açıklamalar ve eklemeler de söz konusu diye hatırlıyorum. Muvaffakuddin İbn Kudame ise mezhebin kendi içinde kitaplarının tertip edilmesi, kitaplarının düzenlenmesi ve kendisinden sonra da mezhepte herkesin ona döneceği bir konuma geliyor. Kendisi birçok kitap telif ediyor ancak fıkhi anlamda bizim için çok önemli beş kitabı var. Bu beş kitabı mezhebin içinde otorite sayılıyor. Bunlardan birincisi El-Mughni isimli kitap. Bu kitap Muhtasar-ül Hıraki dediğimiz ilk Hanbeli metni, fıkıh, fıkıh metni kitabının şerhi. Ancak bu çok geniş bir şerh. Bugün Mughni on beş on altı cilt olarak basılmış durumda. Bu kitabın içinde İbn-i Kudame şunu yapıyor. Bir meseleyi ele alırken önce o meselede alimler neler söylemiş. Ancak bu alimlerin söylemleri sadece dört mezheple sınırlı değil. Ta sahabeden baş. Sahabeden işte Ebu Hureyre şöyle demiş, İbn Abbas şöyle demiş, İbn Mesud şöyle demiş, İbn Ömer şöyle demiş, Ayşe şöyle demiş. Tek tek sahabeden isimler zikrediyor. Sonra tabi tabiden ta ki dört mezhebe geliyor. Sonra diyor ki işte bu bu imamlar şu görüşü tercih etmiş. Dört mezhepten de Şafii, Malik bu görüşe tabi olmuş. Sonra bu zikri yaptıktan sonra delillerini zikrediyor. Yani diyor ki birinci görüş delilleri şunlar. İkinci görüş delilleri şunlar. Sonra Hanbeli mezhebinin içindeki ihtilafı zikrediyor. Diyor ki işte Ahmet bin Hanbel'den bu konuda iki görüş vardır. Veyahut da mezhebin içinde iki üç görüş vardır. Bazen tercihe gidiyor. Diyor ki doğru olan görüş şudur. Bazen de tercihe gitmek için zikrediyor. Sonra da kendi mezhebinin delillerini zikrediyor. Yani Hanbeli mezhebinin görüşü bu. Delilleri ne peki? Tek tek o delilleri ele alıyor ve münakaşa yapıyor. Yani şu delil öbür taraf karşı taraftan zikredildi ama bu delilin şu özelliği var. İşte hadisi zayıftır. Veya da bu delil şu cihetiyle zayıf bir delildir diye meselelerin münakaşasını yapıyor. O yüzden mukaran dediğimiz karşılaştırmalı bir fıkıh kitabına dönüyor. Yani diğer mezheplerle karşılaştırma yapıyor ve tercihlerde bu. Bu cihetiyle aslında sadece Hanbeli mezhebini ilgilendiren değil, diğer mezhepleri de ilgilendiren bir kitap haline geliyor. O yüzden karşılaştırmalı fıkıh kitaplarının en önemli kitaplarından birisi haline geliyor. Hala daha bugün en önemli ve en otorite kitaplardan birisidir karşılaştırmalı fıkıh anlamında. İkincisi İbn-i Kudame'nin yazdığı ve ele aldığı eserlerden El-Kafi isimli kitabı.
Hani geçen derste söylemiştik ki Ahmet bin Hanbel'in bazen bir meselede dört beş görüşü olduğunu zikrediyorlar. dört beş rivayet olduğunu zikrediyorlar. El-Kafi isimli kitapta İbn-i Kudame şunu yapıyor. Geliyor ve en meşhur iki tane görüş, iki görüş neyse Ahmet bin Hanbel'den onları zikrediyor. Diyor ki bu konuda Ahmet bin Hanbel'den sadece müstehap dediği ve vacip dediği var. Ve bazen de tercihe gidiyor. Diyor ki tercihe şayan olan da tercih edilmesi gereken görüşte vacip olduğu görüş. Ama bunu çok az yapıyor. Genellikle sadece iki meşhur görüşü zikrediyor. O yüzden diğer kitaplarda bulunan Ahmet bin Hanbel'den bu konuda işte dört beş rivayet var diye gelen rivayetlerin aslında hangisi hangileri tercihe şayan bunları belirleme anlamında önemli bir rol oynuyor. Bu da bir ikinci kitabı. Üçüncü kitabı El Hadi isimli kitabı veya da Umdetel Hazim diye bilinen kitabı. Bu kitapta da genelde yine mezhebin içindeki görüşleri ele almakla birlikte yine Kafi gibi bu görüşlerin sadece tercihe şayan olanlarını ele alıyor. Ve bu kitapta önemli bir şey yapıyor. O da Hidaye isimli kitabın Hıraki metninin üzerinde olan ziyadelerini zikrediyor. Yani Hanbeli fıkıh olarak ilk fıkıh kitabı demiştik ya Hıraki. Hıraki'nin kitabından sonra Hidaye isimli bir kitap telif ediliyor. Bu kitabın telifinde Hıraki'de olmayan şeyler zikrediliyor. Fıkhi meseleler. Geliyor ve bu kitapta bu ziyadeleri birleştiriyor. Yani iki kitabı sanki tek bir kitap haline topluyor. Dördüncü kitabı hepimizin çokça bildiği Umdetel Fıkıh kitabı. Bir başlangıç metni kitabı. Bu kitapta geliyor ve fıkıh anlamında muhtasar olarak sadece hangi görüş tercihe şayan onu zikrediyor ve bir, bir şey daha yapıyor. Her bapta ya hadis zikrediyor ki genelde hadis zikrediyor ya da bir ayet zikrediyor. Yani o babın delillerini zikrederek muhtasar bir fıkıh kitabı oluşturuyor. Bu da başlangıç seviyesi için Hanbeli mezhebinin en önemli kitaplarından birisi sayılıyor. Umdetel Fıkıh kitabı. Son olarak mezhebin içinde aslında kendisinden sonra otorite kabul edilen kitabı olan El-Mukni isimli kitabını telif ediyor. El-Mukni isimli kitabında mezhebin temel olarak görüşlerini özetliyor ve yeni bir fıkıh, fıkhi metin kitabı ortaya çıkıyor. Bu kitap kendisinden sonra gelenlerin üzerinde çalıştığı en nadir kitaplardan birisi. Hanbeli mezhebi aslında bugünkü Hanbeli mezhebi İbn-i Kudame'nin El-Mukni isimli eserin üzerine kurulmuş. Bugün Hanbeli mezhebinin kitapları olarak okutulan kitapların hemen hemen hepsi ya bu kitaba şerhtir, ya bu kitabın özetidir, ya bu kitaba eklemelerdir, ya bu kitap üzerinde yapılmış çalışmalardır. Genel itibariyle Mukni isimli eserin dışına çokça çıkmış değil. Ve Mukni'nin de çok önemli şerhleri var. Öyle ki Şerhül Kebir diye bilinen kardeşinin oğlu tarafından telif edilmiş bir kitap var ki bu kitapta Hanbeli mezhebinin en önemli ve en geniş kitaplarından birisi sayılır. Bu kitapta hadislerinin delillerini, hadislerden delillerini zikrediyor, ayetlerden delillerini zikrediyor. Aynı şekilde bu kitapta eğer İbn-i Kudame mezhebe muhalefet ettiyse o mezhebin esas görüşünü zikrediyor. Zikretmediği meselelere ekleme yapıyor, yeni yeni meseleler zikrediyor gibi çok önemli bir çalışmada bulunuyor. Kendi öz kardeşinin oğlu tarafından yapılmış önemli şerhlerden birisi. O yüzden Hanbeli mezhebinde eşşerh yani şerh kitabı diye bir şey söylendiğinde kastedilen kitap Mukni'ye yapılan şerh. O denli meşhur oluyor. Öyle ki kendisinden sonra gelen alimler, İbn-i Kudame'den gelen, sonra gelen alimler ve Mecdüddin İbn Teymiye'den sonra gelen alimler kendilerinden önce gelenlerin kitaplarına hiç bakma bile ihtiyacı duymamışlar. Çünkü hem Mecdüddin İbn Teymiye hem de İbn-i Kudame kendilerinden önce gelenlerin hepsinin bilgilerini kitaplarına toplamışlar. O yüzden de kendilerinden önce gelenlerin kitaplarına dönmeden demişler ki İbn-i Kudame ve İbn Teymiye Mecdüddin İbn Teymiye bunları yaptı. O yüzden ilk dönem kitaplarına tekrar dönmeye gerek yok. Bize böyle bir kolaylık sağladılar. O yüzden de kitaplar bu iki, iki imamın kitaplarının dışına çok çıkmamış. Çok ilk döneme döndürülmemiş. Sadece bazı isimler var ki bu konuda çokça ilk döneme dönülmesini savunan. Bunlardan birisi de İbn Teymiye'nin kendisi, torunu olan, Mecdüddin İbn Teymiye'nin torunu olan ve bizim meşhur olarak tanıdığımız İbn Teymiye'nin kendisi. Aynı şekilde talebelerin talebesi olan İbn Recep el-Hanbeli gibi bazı alimler ilk dönemin kitaplarına tekrar dönmeyi ve bunların esas kabul edilmesini özellikle savuna gelmişler. Netice itibariyle İbn Kudame bize beş kitap bırakıyor ve bu beş kitap aslında Hanbeli mezhebini öğrenmek isteyenler için başlangıçtan en üst seviyeye kadar ilerliyor. Yani başlangıç kitabı Umdetül Fıkıh, sonra El-Hadi, sonra El-Mukni, sonra El-Kafi, sonra da Mukni. Yani ilk başta sadece mezhebin temel görüşleri, mezhebin en önemli görüşleri, mezhebin içindeki ihtilaflardan tercihe şayan, edil- şayan olan görüşler ve hangi görüş daha muhtemet onun zikri. Sonra mezhebin içindeki ihtilaflar, hangi, kaç görüş var, bunlardan hangisi en meşhurları, bunların zikri. Sonra da diğer mezheplerle tartışmaları. Yani İbn Kudame bize beş eser bırakıyor. Bu beş eserde aslında biz hem Hanbeli fıkhını geniş bir şekilde öğrenebiliyoruz hem de diğer mezheplerin fıkhını geniş bir şekilde öğrenebileceğimiz beş temel eser bırakıyor. Bu dönemde yine İbn Muflih isminde çok meşhur imamlardan birisi olan büyük bir imam geliyor. Kendisi El-Furu isimli bir kitap yazıyor. Kendisi aynı şekilde İbn Teymiye'nin talebelerindendir. Meşhur olarak bilinen İbn Teymiye'nin talebelerinden. İki İbn Teymiye dedesinden ötürü birisi Mecdüddin İbn Teymiye diye bilinir, diğeri de Takiyüddin İbn Teymiye. Hanbeli mezhebi kitaplarında Mecd diye söylerlerse dedeyi kastediyorlar. Takiyüddin diye söylerlerse de bizim meşhur olarak tanıdığımız İbn Teymiye'yi kastediyorlar. Kendisi İbn Teymiye'nin en önemli talebelerinden birisi, fıkıh anlamındaki en meşhur talebelerinden birisi El-Furu isimli bir kitap yazıyor. Bu kitap Hanbeli mezhebinin otorite kitaplarından birisi sayılıyor ve aslında muhtasar bir kitap yazdığını söylüyor İbn Müflih. Kitap on cilt olarak basılıyor ve diyor ki kitabı çok fazla uzun tutmadım, rahatça ezberlenebilsin diye. on cilt kadar bir kitap yazıyor. Ezberlensin diye bu kadar kısa telif ettim diye söylüyor ki birçok imam da sonrasında bu kitabı ezberlemiş. Hayatlarını okuduğumuzda ilmi olarak gayretlerinin veyahut da ilmi müktesebatının neler olduğu zikredilirken diyorlar ki işte yaptığı şeylerden birisi de furu'yu ezberlemek. on ciltlik kitabı ezbere biliyorlar. Bu kitapta mezhebin içinde hangi görüşler tercihe şayan, hangi görüşleri esas olarak kabul etmeliyiz, ihtilaflar neler, Hanbeli mezhebinin görüşleri kendi içinde neler, bunları zikrediyor ve aynı şekilde bazı rumuzlar koyarak, işaretler koyarak diğer mezhepleri de zikrediyor. İşte mesela Ş harfi koyuyor parantez içinde. Diyor ki kastettiği şey şu, Şafii mezhebi de bu görüşte aslında. Diğer mezhepleri de böyle rumuzlar koyuyor ve diğer mezheplerin görüşlerini de rumuz olarak zikrediyor. Çok detaya girmeden. Bu şekliyle kitabı çok önemli bir yere sahip oluyor. Bu dönemde yine birçok alim geliyor ve özellikle de İbn Teymiye'nin talebeleri bu dönemde çok önemli rol oynuyorlar. İbn Müflih bunlardan birisi, Kadı İbn Cebel bunlardan bir diğeri. Bazı imamlar İbn Teymiye'nin yanında fıkıh olarak eğitim almış bazı önemli isimler bu cihetiyle çok önemli rol oynamışlar. Hanbeli mezhebine katkı sağlamak anlamında. İbn Teymiye de kendisi dedesinden kalan mirası devam ettirmiş ve Hanbeli mezhebinin babası vefat ettikten sonra meclislerinde ders vermeye başlamış. Öyle ki on sekiz yaşına geldiğinde Hanbeli mezhebinde fetva verir konumdaydı. Alimler onun fetvalarıyla amel edileceğine ve onun fetvalarının mezhepte muhtemet olduğu konusunda icazet vermişlerdi. Ki on sekiz on dokuz yaşlarına geldiğinde, yirmili yaşlarına geldiğinde İbn Kudame'nin Umdetül Fıkıh kitabını şerh ediyor. on sekiz on dokuz yaşında Mezhebin çok önemli kitaplarından birisini telif ediyor. Bu kitap da mezhebin içinde önemli bir yere sahip ve Umdetül Fıkh'ın en önemli şerhlerinden birisi. İbn Teymiye mezhebin içinde o derece kuvvetleniyor ve o derece önemli bir yere sahip oluyor ki birazdan da değineceğimiz üzere mezhebin muhtemet görüşüne, yani hangi görüş görüşler arasında Hanbeli mezhebinin görüşünü temsil ediyor ne diye sorulduğunda İbn Teymiye'nin görüşlerine başvurulmuş. Kısaca bu dönemde var olan şeyleri zikredecek olursak bu dönemde temel itibariyle mezhep artık bir dağınıklık döneminden veyahut da rivayetlerin olduğu ve rivayetlerin çokça kitaplarda yer aldığı, isnatlarla zikredilen dönemden yalın bir fıkıh haline dönüşüyor. Yani artık fıkıh metin kitapları oluşuyor. Üzerlerine şerhler yapılıyor. Tercihlerde bulunuyor. Hangi görüşler daha tercihe şayan Ahmet bin Hanbel'in görüşleri arasında bunlar zikrediliyor. Sonra usulü fıkıh anlamında mezhebin temelini teşkil edecek kitaplar ele alınıyor. Aynı şekilde mezhep fıkhi anlamda genişliyor ve başka bölgelere yayılıyor. Demiştik ya ilk dönemde sadece Irak'ta ve Horasan'da vardı. Ancak bu dönemde Şam bölgesine ve Hicaz bölgesine yavaş yavaş girmeye başlıyor. Daha sonrasında göreceğimiz üzere İbn Kudame'nin gelmesiyle birlikte artık ilim Şam'a naklediliyor. Ve Hanbeli mezhebinin en meşhur olduğu ve en yoğun olduğu bölge Şam bölgesi oldu. Ve İbn Kudame aslı itibariyle Kudüslü bir aile, Makdisi ailesi Kudüslü bir aile ve çok meşhur ailelerden birisi. Özellikle ilmi anlamda bütün bu aile hem ilmi anlamda genel itibariyle çok önemli bir yere sahip hem de Hanbeli mezhebi içinde önemli bir yere sahip. Kendileri aslı itibariyle Haçlılardan kaçıyorlar. Dedeleri Kudüs'te hatip olduğundan ötürü insanları savaş, savaşmaya yönelik, Haçlılara karşı savaşmaya yönelik teşviklerde bulunuyor. Haçlıların bulunduğu ve Haçlıların güçlü olduğu bir dönemde ve bir gece yine bir gün Cuma hutbesinde bu şekilde insanları Haçlılara karşı mücadele etmeye çağırdıktan sonra Haçlılar onu öldürme kararı alıyorlar. Diyorlar ki bu adam insanların bize karşı ayaklanmasına sebep oluyor. Bu adamı öldürmemiz lazım. Bunun üzerine bunu duyan halktan birisi geliyor ve diyor ki hemen bu gece yola çık ve Kudüs'ü terk et, yoksa seni öldürecekler. O da bir arkadaşıyla birlikte çıkıyor ve Şam'a gidiyor. Şam bölgesinde insanlar onların ilmi anlamda ve mücadele anlamında verdikleri çabayı duydukları için Şam bölgesinde insanlar onları karşılıyor ve diyorlar ki bu araziler, bu bölgeler sizin olsun. Siz kendinize buraya bir yer, yer edinin. Ve Makdisi ailesi oraya yavaş yavaş yerleşmeye başlıyor. Sonra ailesini getiriyorlar ve o bölgeye çokça salih insanlar oldukları için Salihiye diye, diye söylüyorlar. Yani salih insanların diyarı diye söylüyorlar. O mahalle Salihiye isminde kalıyor. Bu ismin alımı almasının sebebi Makdisi ailesinin çok salih insanlar olmasından ötürü. Sonra bu isim onlardan dolayı verildiğinden ötürü diyorlar ki biz bu bölgeden çıkıyoruz. İnsanlar zannetmesin ki biz çok salih insanlarız, günahlarımız yok vesaire. Bu bölgeden çıkıyoruz deyip orayı da terk ediyorlar. Ve Şam'da çok önemli bir yere sahip oluyorlar. Daha sonra bütün ilim meclisleri onların etrafında kuruluyor. Kadılık görevi Makdisi ailelerinden çokça kimseler tarafından yapılıyor. En önemli medreseler Makdisi ailelerinin isimlerine veriliyor gibi çok önemli yere sahip bir hale geliyor. Ve artık Hanbeli mezhebinin temeli Şam bölgesinde oluşmaya başlıyor. Bu cihetiyle mezhebin Irak'tan çıkıp Horasan'dan çıkıp yayılması da bu dönemde başlamış oluyor. Son olarak şunu zikredeyim. Bu dönemde mezhebi nasıl belirliyorlar? Yani diyelim ki Hanbeli mezhebinde bir konuyla ilgili üç dört kavil zikrediliyor. Hanbeli mezhebi tam olarak ne? Bunu nereden bileceğiz veyahut da nasıl belirleyeceğiz? Bunu zikrederken alimler bazı kaideler zikretmişler. Demişler ki mezhebin oluşmasıyla ilgili hangi şey, hangi görüş daha tercihe şayan, hangisi daha uygun? Bunun belirlenmesinin birkaç özelliği var. Bunlardan birincisi az önce zikrettiğim El-Furuh isimli İbn Muflih'in kitabı. Bu kitapta İbn Muflih'in bu görüş Hanbeli mezhebinin görüşüdür dediği görüşler, diyorlar ki bu Hanbeli mezhebinin görüşüdür. Esas sayılır. Tabi burada önemli bir noktaya işaret etmek lazım. Dikkat edersek İbn Muflih dedik ki İbn Teymiye'nin talebesi, en önemli talebelerinden birisi. Ki çokça İbn Muflih kitabında diyor ki şey, hocamız da bu konuda şöyle dedi. Hatta bazen diyor ki hocamız böyle dedi, doğru olan görüş de odur. Burada dikkat edilmesi gereken hususlardan birisi İbn Teymiye Hanbeli mezhebine hem kendisi kitap telif ederek hem fetva vererek hem de talebeli, talebeleriyle önemli etkilerde bulunmuş. Yani en önemli talebelerinden birisi İbn Muflih Hanbeli mezhebinin ne olduğunu belirleyen kişi konumuna gelmiş. Bu cihetiyle sadece kitap telif ederek veyahut da fetva vererek değil, aynı zamanda yetiştirdiği talebelerle de mezhebe önemli katkı sağlamış. İbn Muflih'in tercih ettiği şeyler esas kabul edilir. Peki İbn Muflih meseleyi zikretmiş ama tercihte bulunmamışsa, yani bu daha doğru dememişse o zaman nasıl belirleyeceğiz? Demişler ki eğer böyle bir şey söz konusu olmadıysa, tercihte bulunmadıysa o takdirde Muvaffakiddin İbn Kudame ile Mecduddin İbn Teymiye'nin ittifak ettiği şey mezheptir. Yani eğer ihtilaf olmuş, İbn Muflih'ten bir tercih bulamadıysak geri dönüp şeye bakacağız. İbn Kudame kitaplarında neyi tercih etmiş? Özellikle de Mukniye'de neyi tercih etmiş? Mecduddin İbn Teymiye'de kitabında neyi tercih etmiş? Eğer ikisi aynı görüşteyse diyorlar ki mezhep bu iki imamın belirlediği şeydir. Düşünün, öyle kuvvetli noktaya geliyorlar ki bu ikisi bir şeyle ittifak ettiğinde Hanbeli mezhebi odur diyorlar. Eğer ikisi ittifak etmemiş, ihtilaf ettiği etmişse, yani İbn Kudame diyor ki bu meselede vacip, Mecduddin İbn Teymiye diyor ki müstahap. İkisi ayrışmışlar fıkhi olarak. Eğer ihtilaf edilmişse diyorlar ki o zaman bu iki görüşten hangisini İbn Teymiye tercih etmişse, meşhur olan İbn Teymiye tercih etmişse Hanbeli mezhebinin görüşünü o olmuş. Yani hem dedesi önemli bir rol oynuyor mezhebin tercihinde hem de kendisi. Eğer ihtilaf olmuşsa demişler ki İbn Teymiye'nin görüşüne bakacağız. Hangi görüşü tercih etmişse, eğer dedesinin görüşünü tercih etmişse mezhep odur. İbn Kudame'nin görüşünü tercih etmişse mezhep odur. İbn Teymiye'de bir tercih yoksa İbn Recep'e döneceğiz. İbn Recep el-Hanbeli hangi görüşü tercih etmişse onu esas sayacağız. Eğer bu ikisinde de bulamazsak, yani ne İbn Teymiye'de ne de İbn Recep'te bulamadık bir tercih. Diyorlar ki o zaman Hanbeli imamlarından birisi olan Ed-Düceyli diye bir imam var. Onun El-Veciz diye bir kitabı var. Diyorlar ki Düceyli'nin El-Veciz isimli kitabına döneriz. Orada onun tercih ettiği şeyi esas kabul ederiz. Onda da bulamazsak İbn Hamdan'ın Er-Riayeteyn diye kitabı var. Ona döneriz. Onda da bulamazsak El-Hulasa isimli kitaba döneriz. Bu da İbn-i Münecca'nın kitabı. Onda da bulunmazsa İbn Abdus'un Tezkira isimli kitabına dönülür. Dikkat edin, mezhep O dönemde hangi görüşün tercihe şayan olacağı ile ilgili bize tek tek nelere dönmemiz gerektiğini zikrediyor. Aslında bu dönemde ciddi bir istikrar bulunması söz konusu. Hangi görüşün tercihe şayan? Çünkü bir önceki dönemde hatırlarsanız sadece rivayetler toplanıyordu ve Ahmet bin Hanbel o konuda kaç tane kavilde bulundu, kaç görüş zikretti, bunlar toplanıyordu. Ancak bu dönemde artık mezhebin hangi görüşü tercihe şayan, bununla ilgili ciddi bir çaba sarf edilmiş. Ciddi bir emek konulmuş. Bu da gösteriyor ki aslında mezhepler bir kargaşa neticesinde değil, büyük bir çaba neticesinde fıkıh görüşlerini belirlemişler. Yani o kitapta bu tartışma yoksa şu kitaba dön. O kitapta yoksa öbür kitaba dön. Veyahut da o alim konuşmamışsa öbür alimin görüşüne bak diye sana yedi sekiz tane farklı kitap zikretmişler. Mutlaka bu kitapların birisinde bu görüşleri buluyorsun. Bu da zaten daha önce zikrettiğim üzere mezheplerin içinde dört mezhebin kalmasında önemli rol oynayan hususlardan birisi. Yani fıkhi bir meseleyle ilgili bir araştırmaya girdiğinde eski mezheplerden daha önce zikretmiştik. Süfyan el-Sevri'nin bir mezhebi vardı. İşte Taberi'nin bir mezhebi vardı. Evzai'nin bir mezhebi vardı. Niye bunlar kalmadı da bu dört mezhep kaldı? Bu dört mezhep fıkıh anlamında çok ciddi bir hizmete uğradığı için, yani herhangi bir fıkhi meseleyi bu dört mezhebin kitaplarında bulduğun için bu mezhep kaldı. Bu dört mezhep esas olarak kaldı. Ancak diğerleri o kadar talebeleri olmadığı, o kadar kitap telif etmedikleri için fıkhi bir mesele araştırıyorsun. Bir tane kitabı var. O kitapta o meseleyi zikretmemiş. Nasıl amel edeceksin? Mecbur başka mezhebe intikal ediyorsun. Bu çokça olduğu için diğer mezheplerin artık yavaş yavaş silinmesine sebebiyet olmuş. Sadece bundan dolayı dört mezhep temel olarak kala gelmiş. Bu şekliyle ikinci merhaleyi de bitirmiş oluyoruz. Bu merhalede dediğimiz gibi önemli isimler gelmiş. Bu iki e, bu önemli isimlerden de en temel ikilisi Mecdiddin İbn Teymiye ile Muvaffakuddin İbn Kudame. Kendisinden sonra gelenler için önemli bir rol oynamışlar. Öyle ki kendisinden önce yazılmış kitaplara bakılmamasına bile vesile olmuşlar ve mezhebi toparlamışlar. Bir dahaki derste de müteahhir dönemin, yani üçüncü dönemin ele alınması söz konusu olacak. Üçüncü dönemle birlikte artık mezhebin istikrar olması, son olarak mezhebin yayıldığı bölgelerin belirlenmesi ve hangi kitapların bu dönemlerde muhtemet kabul edildiği, esas kabul edildiği ele alınacak ve bazı görüşler zikredilip Hanbeli mezhebi de bitirilmiş olacak inşallah. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala nebine Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethiren.